Merhaba arkadaşlar, Gauss yasasının uygulama alanları ile ilgili videomuza hoş geldiniz. Şimdi ne yapacağız? Önce ona bir bakalım. Yani Gauss yasasını ben nerelerde uygulayabilirim? Önce arkadaşlar şunu söyleyeyim bir defa. Gauss yasasını e, burada iki tane S var. iki S önemli arkadaşlar. Nerede uygulayabiliriz? Şöyle bu tarafa böyle simetri hastalığı değil aslında ama yani Ee, şöyle arkadaşlar bir, bir defa ne olacak? Yüklü iletken tel. Zaten il, yüklü dememe gerek var mı? Konuşamadım. Bir defa iletken tele, iletken tel. Tele bir uygulaması var arkadaşlar. Sonra silindir. Silindir. Bu da hemen hemen aynı mantık arkadaşlar. Küre. Bu da yüklü küre. Bir de neye uygulamasını göreceğiz arkadaşlar? Düzlem. Ha, ne demek istiyorum? Şimdi birincisi şu. Bir tane iletken telimiz var. Hatta bunu birazcık şeffaf şöyle yapsam. İnce bir tel. Oo, telde maşallahı var yani. Teli biraz incelteyim. Şöyle ince bir telim var arkadaşlar. Bakın şöyle. Tel gibi düşün yani sen. E şimdi buna bir uygulaması var. Şöyle içinde yük var mesela. Bunun etrafında ama şekilde biraz havalı oldu diyebiliriz. E şimdi bunun etrafındaki elektriksel alanı sorabilir bize. Ya da e, akıyı sorabilir, bilmem ne. Genelde elektrik alan soruyorlar. Mesela şu bölgedeki elektrik alanın büyüklüğü nedir diye sorabilir bize. Orada Gauss çözeceğiz. Silindirde ne oluyor arkadaşlar? Mesela bu bir silindirim olsun. Şöyle, şöyle. Şöyle bir silindirim olsun arkadaşlar mesela şöyle ve bunun yüklü olduğunu söylesin bize. Şöyle bakın silindir. Ee, bu alt taraflarda da şöyle ve üzerinde de yük olsun arkadaşlar. Ve bu e, arkadaşlar bu ne olsun? Yalıtkan olsun. Yani genelde iletkenlerle çok çalışmıyor. Çünkü iletkende direkt yük e, dışta oluyor. İçeride elektriksel alan olmuyor. Ama iletken olduğu formlarda e, olabilir. Ya da ne olur arkadaşlar? Bir tane ben ne bulacağım? Şöyle e, küre olabilir mesela. Bu da bir e, bunda da sorabilir. Tamam. Şunun etrafı şöyle e, içerisinde küreden başka her şeye benzedi arkadaşlar. Biraz böyle geoid, böyle saçma bir şekil çıktı ama vallahi billahi kendimden nefret ettim resmen diyebilirim. E, o kadar kabiliyetsiz. Şöyle bir küre çizeyim. Ha.
Olabilir arkadaşlar. Şöyle bir düzlemimiz var. Şöyle düzlemimiz var. Düzleme bir kalınlıkta karalandırabiliriz. Şöyle hafif. Bu e, burası da yüklü olsun. Bu da ne arkadaşlar? Şöyle yüklü olduğunu söylesin. Şöyle artı yükler hep e, birikiyor olsun arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunlarla ilgili bize soru sorabilir. Mesela burada ne yapabilir? İletkeni anladık değil mi? İletkende ne sorabilir? Bize diyebilir ki işte atıyorum dışarıda elektriksel alan şu şu noktadaki elektriksel alan nedir diye bir sorabilir. Ya da ya da ya da şurada diyebilir, iletkenin içerisinde bir noktada elektriksel alan ne olabilir diyebilir. Tamam mı? Herhangi bir bölgede diyebilir. Tamam. Burada da kürede de yine aynı şey. Dışında sorabilir, içinde sorabilir. Burada da yine dışında, bu tarafında, bu bölgede sorabilir. Tamam arkadaşlar. Burada yalnız şunu diyeyim, bilmemiz lazım. İletkenlerde yükler daima dışarıda toplanır. Mesela bu silindirse ve silindirin iletken olduğunu biliyorsak, şöyle küçük bir silindir çizdim. E, yükler daima dış, şu katta şöyle yapayım. Mesela e, dolu da olabilir bu. Dolu mesela olsun. Yükler daima dışarıda olur. Bu dış tarafta olur. İçeride yük olmaz. Yani şu bölgede yük olmaz. Yük, elektrik alan da sıfır olur. Ee, dış elektrik alan da sıfır olur ve yük de olmaz. Tamam. Gauss'un böyle uygulamalarını göreceğiz arkadaşlar. Burada e, şimdi e, bununla ilgili nereden hangi şekil Gauss yüzeyi çizeceğiz? Bu önemli. Tamam mı? Çünkü Gauss'taki amaç neydi? İntegral kullanmadan ben elektrik alanı bulabilmem e, amaçlanıyordu. Onun için ben ne yapabilirim? Ona bakacağım. Şimdi bir iletken tel diyorum arkadaşlar. İletken tel. İletken telde ne yapıyoruz? Bu gayet kolay arkadaşlar. Mesela benim bir tane şöyle, hatta bunu birazcık daha inceltiyorum. Şöyle incelttim. Şurada bir tane iletken telim var ve telde de akım, şey akım diyorum, yük var. Bakın bana sonsuz uzunlukta olsun. Şuradaki elektriksel alanı sorsun. Tamam. Şu yani ne kadar uzaklıkta? D kadar uzaklıkta elektrik alanı sorsun. Ben bir defa dışarı doğru olduğunu bileceğim. Sonsuz uzunluktaysa dışarı doğru olduğunu bileceğim arkadaşlar. Peki bunu ben nasıl bulabilirim? Normalde nokta yükü olsaydı arkadaşlar bu yakınında D kadar uzaklıkta elektriksel alanı ne derdim? K Q bölü D kare diyecektim. Doğru mu arkadaşlar? Ama burada şimdi sonsuz uzunlukta bir tel. Ne yapacağım? Şimdi ona bakıyorum arkadaşlar. Şimdi burada D kadar uzaklıkta elektriksel alan nasıl olur ona bakacağım. Onun için de bir uygun şekil çizmem lazım. Gauss'taki olay şu. Uygun bir şekil çizmem lazım.
Nasıl bir şekilde? Genelde buna silindir çiziyoruz. Başka bir çaremiz de yok arkadaşlar. E, ne olur? Mesela şöyle yapalım abi. Bu arkadan dolandığını göstersin. Böyle bir silindir çizdim. E, silindir nereye gelecek arkadaşlar? Nereye gelecek? Tam bu D kadar mesafe. Ama bu biraz uyuz bir silindir oldu arkadaşlar. Yani ne kadar olacak mesela? Şu kadar. Yani o D kadar mesafe vardı ya. Yarı çapı yani D kadar olacak. Ee, ben şuradaki elektrik alanı bulmak istiyorum ya. Şimdi bu dışarı doğru elektrik alanı oluşturacak mı bu tel? Evet, dışarı doğru bir elektrik alanı uygulayacak. Doğru mu? Ve silindirin dış duvarlarına hep dik bir elektrik alanı uygulayacak. Yani bunu üstten bakarsam, bak şimdi buna üstten bakıyorum arkadaşlar, bakın. Üstten bakarsam ortada sarı var. Sarı bir tel var. Ortada bir sarı tel var. Oo, tel var. Ee, etrafında da mavi halka var. Bak mavi Gauss yüzeyi çizdim ya ben. Bu ne yapıyor? Dışarıya böyle artı yüklü mü bu? Evet, artı yüklü. Dışarıya böyle dik elektrik alan uyguluyor. Bak bak gördün mü? E tamam, her tarafa dik uyguluyor mu? Elektrik akının formülü neydi? E çarpı A çarpı kosinüs teta'ydı. Şimdi bakıyorum hep dik. Kos sıfır alacağım. Bu hep aynı, her yerde dik geliyor. Yani alan vektörüyle yaptığı açı sıfır. E, E de sabit. E, uzaklıklar aynı çünkü. E, problem yok. Bu da sabit. Bu da sabit. Hepsi sabit olduğu için integral almama gerek yok. Ama ben küre çizmiş olsaydım her zaman ne olmayacaktı arkadaşlar? Mesela ben şunun üzerine bu mesela yandan bakıyorum. Yandan bakıyorum. Buna bu artı yüklü ya arkadaşlar. Mesela ben bunun etrafına Gauss küre çizseydim. Bak burada çok saçmalamış olurdum. Neden biliyor musun? Çünkü burada elektrik alan başka, burada farklı, daha yakında farklı. E, açı da değişiyor çünkü e, bu Gauss küresinin yüzey alan vektörü bak şöyle dışa doğru. E burada açımız şu açı başka. Burada açı da değişiyor. Bak burada şöyle e, yüzey alan vektörü e, bu aradaki açı değişiyor falan. E açı da değişiyor. Burada o zaman küre seçemem. Küre seçersem integralli integralli bulmam lazım. O da zaten normal integralsizi zor çözüyorum. Bunu nasıl çözeceğim gibi bir şey olur yani. Başka ne çözebilirim? Yani mesela buna e, ne çizeyim arkadaşlar? Prizma koyalım. Bir an böyle tutuldum ya. Bana döndüm ya. Affedersiniz. Şöyle mesela ben bunu etrafına bir şöyle bir şey çizsem. Saçma sapan arkaya bir de boyut kazandırıyorum. Bak hele bak.
Her şeyi yaptık da boyut kazanmış. Bir de şöyle mesela olsun. Şöyle yaptım. Şimdi bu şu, şu yan yüzeylere her yere dik uygular mı? Yok, uygulamaz. Yani buraya böyle yapar. Bu, bu tarafa kendime doğru geliyor. Hep farklı yapacak. Doğru mu? Açılar farklı olur. Düzgün olmaz. Yani bunu da seçemem. Burada da integral kullanmam lazım. Bu da olmaz arkadaşlar. En güzeli kardeşim temiz temiz hiç böyle bunlarla uğraşma diyor Gauss. Direkt silindiri e, bas gitsin diyor Gauss. Gauss baba diyorsa o zaman bize dinlemek e, yakışıyor. Ha, bu üstten bakışı değil miydi arkadaşlar? Bu üstten bakışıydı. Ha, bu neydi arkadaşlar? Bu üstten bak. Üstten. Yani şu göz buradan bakıyor. Üstten bakınca ortadaki yük her tarafa dik yapıyor. Tamam mı? Anlaşıldı mı? O zaman o zaman eyvah bir şey düşürdük arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Ee, o zaman bu silindirin bir defa üst yüzeyi var. Bir de yan yüzeyleri var. Doğru mu? Yan yüzeyleri var. Şimdi elektrik alan burada ortadan nasıl geliyor? Bak şimdi şöyle içerideki şeyi çiziyorum. İçeriden böyle geldi. Şöyle devam ediyor içeriden. Doğru mu? Bu yüklü bir e, telimiz. Yüklü bir telimiz şöyle. Şimdi elektrik alan ne olacak? Üst bölgeyi yalayarak geçecek. Yani üst bölgede akı sıfır. Şurada akı sıfır olacak. Çünkü niye? Senin bir tane yüzeyin var. Şöyle. E, elektrik alan da böyle gidiyor. Hiç değmiyor. Elektrik alan sıfır olur. Bir defa şu bölgede akı sıfır olur. Altta da sıfır olur. E, akı nerede olacak? O zaman yan yüzeylere. Yan yüzeylere çünkü hep dik vuruyor. Bak burası hep yan yüzey. Fark ettin mi? Üç boyut biraz katı cisimler yaptık ama. Tamam, o zaman akı ne olacak? Akı bir defa e, toplam akı, top akı dersem yanlış anlama. Bu espri yapmıştım galiba <laughs> arkadaşlar. Şimdi alt yüzey var. Üst yüzey var. Akı. Bir de yan yüzey var. Yan. O zaman ne olacak? Burası sıfır. Şu işareti de bayılıyorum, sıfır. Şu sıfırlar var ya beni bitiriyor. İşleri kolaylaştırıyor. O zaman akım ne olacak arkadaşlar? Akı, toplam akı direkt yan akıya eşit. Üstte ve altta oluşma. E, yan akı nasıl olacak arkadaşlar? O zaman elektrik alan çarpı bak bak bak. Elektrik alan çarpı yüzey alanı. Yan yüzey alanı ne olur arkadaşlar? E, şunu açtığın zaman yan yüzey alanı şurası olmaz mı? Şurası olur. Yani şunun yarıçapı R ise şurası iki pi R'dir. Boyu da L'dir. Doğru değil mi? E çarpı iki pi R çarpı L olur arkadaşlar. Yan yüzey alanı. Yani E çarpı A değil miydi formülüm? Formülüm şuydu arkadaşlar. Ee, E çarpı A çarpı cos theta zaten sıfır. Cos sıfır bir yani. E ne olacak bilmiyorum. A ne? Yüzey alanı şurası. iki pi R çarpı L alan olacak. Akıyı bulacağız. Bu ne olacak? Akı arkadaşlar. Toplam akı. O zaman toplam akı ne oldu arkadaşlar? E toplam E çarpı yani fi toplam iki pi R L olmuş oldu. E Gauss ne diyordu bana? Kapalı bir e, yüzeyin varsa, evet kapalı bir yüzeyin var. Mavi kapalı bir yüzeyin var. O zaman akı neye eşit diyor Gauss amca? Gauss amca diyor ki e, kapalı bir yüzeydeki akıyı şöyle bulursun. Q iç bölü epsilon sıfır arkadaşlar. Direkt. O zaman bunu buna eşitliyorum. Akı E çarpı iki pi R çarpı L eşittir Q iç bölü epsilon sıfır. E bunu da buldum. E tamam. İçerideki Q iç ne kadar? Yani kapalı yüzeyin kapattığı alandaki yük ne kadar? Kapalı şuradaki toplam yük ne kadar arkadaşlar? Şu bölgedeki, yani L boyum var ya, şu kapattığım alanda ne kadar yük var? Şu kadar yük var. Bak bak bak, şu ne kadar yük var biliyor musun? Şu kadar yük var, yani şu kadar yük var. Doğru mu? Hemen o yükü nasıl bulurum arkadaşlar? O yükü şöyle bulurum. Sen ne yaparsın? Bir çubuktaki bir çubuğun var mesela. Çubuk. Doğru mu? Çubuğun e, yük yoğunluğu lambdaymış. E, e şu kadar e, X kadar bölgede ne kadar yük vardır, ne yaparsın? Lambda çarpı X yaparsın. Doğru değil mi? Yani şey gibi düşün. Bak bak. Ee, yine biraz malı anlatır gibi anlatacağım ama arkadaşlar yani bunu mecburen böyle anlatmam lazım. Çünkü hiçbir yerde böyle eksik bir yer kalmaması lazım. Mesela benim arkadaşlar e, şöyle bir e, on kulombluk yüküm olsun. Boyu da boyu da iki metre olsun. iki metre olmasın. beş metre olsun. beş metre. O zaman yük yoğunluğum ne kadar? Bu boyca yük yoğunluğum ne kadar arkadaşlar? Ee, yük bölü boy dersem o zaman ne olacak? on bölü beşten iki e, kulomb bölü metre. Her metrede iki kulomb yük var. Peki sana derse ki şu üç metrede ne kadar yük var derse, kapattığın bu üç metre, üç metreyi kapattığını düşün. Şurayı kapattığını düşün. Boyun üç metre. Ne kadar yük var derse ne derse? Şunu dersen e, Q, yani bizim kapattığımız yük kap de, yine bir saçmalık ama olsun. E, boyca yoğunluk çarpı uzunluk demez misin? Yani boyca yoğunluk her metrede iki varsa üç metrede altı var. iki çarpı üç metrede ne kadar var demiştik ya. üçten altı diyeceğiz. O zaman lambda, e ben ne yaptım arkadaşlar? Bunun boyu lambda değil mi? E, bunun pardon. Bunun boyu L değil mi? E, boyca yoğunluk lambda değil mi? O zaman lambda çarpı L diyeceğim. İçerideki yükü bulacağım. O zaman arkadaşlar o zaman o zaman e, şunu sileceğim arkadaşlar. Şunu böyle siliyorum. Burayı sildim şöyle. Heh, şimdi o zaman yazıyorum yerine. E çarpı iki pi R çarpı L eşittir lambda çarpı L bölü epsilon sıfır oldu. Tamam.
O zaman buradan L'ler gitti arkadaşlar. O E ne oldu? E ne oldu? E eşittir lambda bölü iki pi r çarpı epsilon sıfır oldu. Elektrik alanı buldum. Neredeki elektrik alanı buldum arkadaşlar? R kadar uzaklıktaki elektrik alanı buldum. Yani R dediğimiz ne kadar? Yarıçaptı. E, yarıçap ne kadardı? Burada D kadardı arkadaşlar. Doğru değil mi? D kadardı. O zaman D kadar uzaklıkta ne olacak? E ne olacak arkadaşlar? Lambda bölü iki pi R yerine artık D yazıyorum. Çarpı epsilon sıfır oldu. Yani ben ne yaptım? Özetle şunu söylemem gerekirse. Şurada bir tane yamuk bir telim var. Düz bir telim var. Bu şimdi o zaman burada bir tane telim var. Telim yüklü. Tamam mı? Bize sonsuz uzunlukta D kadar uzaklıkta elektrik alanı soruyor. Ben de ne yapıyorum? Şurada D kadar bir böyle bir şey, Gauss silindiri çizdim. Tamam mı? Şöyle çizdim. Ve dedim ki buradaki elektrik alanı hep dışarıya böyle etki eder. Şuradaki elektrik alana E dedim. Doğru mu? E çarpı yüzey alanı dedim. Ve en son şu E'yi bulmuş oldum. Tamam mı arkadaşlar? En son yaptığım işlem bu. Bunun boyuna da L dedim. L'ler sonra birbirini götürmüş oldu arkadaşlar. Gauss'taki olay tamamen böyle arkadaşlar. Düzgün bir şekil çizme Gauss için çok önemli. Bu şekli çizdikten sonra ee, ne yapmak arkadaşlar? İntegral alan, integral almadan elektrik alanı tespit etmek bizim için en önemli mevzu. Şimdi biz e, daha sonra arkadaşlar silindir ve küre, bunlar birbirine çok bak yakın arkadaşlar. Bunları anlatacağım. E, sonra örnekler çözüp e, bitireceğim arkadaşlar. E, başarılar diliyorum.